Tırla geri geri nasıl servise yanaşılır?
Şimdi senin neydi o ismi?
Ferit.
Ha?
Ferit.
Ha, Ferit Usta dedi, arkaya çek dedi.
Tamam.
Biz hallederiz onu dedi.
Çek abi.
Çektim.
Tamam, bakarız şimdi.
Anahtar üzerinde.
Tamam.
Tamam mı? Onu diyor nasıl olsa.
Aynen aynen, sıkıntı yok, tamam.
Direksiyonu kırılıyor biliyorsunuz ama sen ayarla.
Aynen aynen. Tamam tamam abi.
Tamam. Ben gideyim yapacak.
Seninle bir işimiz yok. Tamam abi, sağ ol. Devam et. Tamam. Tamam abi. Gel gel gel. Gel. Kırsın gelsin, sıkıntı yok. Nasıl gelirse gelsin, girsin de. Gel gel. Video alıyorum onu. Gel gel gel. Gel. Gel gel. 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 Gel gel gel. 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 Gel gel gel. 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 Tamam hop. Bu işte bu kadar. Adam geri geri tek seferde girdi maşallah. Yaradana kurban Ömer abi.